Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da arkadaşlar bir video çektim. G T A beş Online e, Halloween güncellemesi, yani şu anki Cadılar Bayramı güncellemesine alakalı ve mail geldi. Mail'de bu ara sahne olarak koyuyorum. Bize bir tane mail geldi. Bu mailde bir hazine, e, hayalet avının bir hayaletin hazinesinin olduğunu söyledi. Ben de bu hazinenin dedim ki ayrı bir video olarak yapayım dedim. Dedim ben de o yüzden dolayı ayrı bir video yaptım. Buraya geldiğimizde evi gösterdi. Evi bildiğim için direkt geldim arkadaşlar buraya. Evi bildiğim için direkt geldiğim zaman işte e, burada bir not buldum. Kaybolmadıysa not. Evet, kaybolmuş ama ne yazdığını şu an ekrana, yani video kaydı var ne yazdığını. Öyle bir yazı vardı. E, bu arabayı göndereceğim. Bunun yerine operatör alacağım. Bu, bu arabayı biliyorsunuz ki zaten arkadaşlar önceki videoda şu hem şu üstümüzdeki kıyafetin hem de aynı zamanda arabanın liverisini beraber almıştık. O videoyu da i butonuna koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Dedim bir haz-, böyle bir hayalet avı varsa dedim ki videosunu yapayım. Hani kısa bir video olsa dahi kanal boş kalmasın. Videosuz kalmayalım yani. Onu istedim bir yandan da. Hemen girdim ve biniyorum ve yap, toplamda bize üç tane soru işareti artı bir de diyordu ki hani bize bütün ipuçlarını göz önünde bulundur. Ben şuradaki direkt iş, yani şuraya gideceğim bakalım. Allah. Şuradakine gideceğim. Zere diyorum ses var. Hiç G T A beş Online'da böyle bir mağara görmemiştim bu arada. İlk defa. Evet, elimize silahımızı alalım. Evet. Bir tane ölümüz mevcut burada. Bir kişinin ölüsü var burada arkadaşlar. Bal kabağından dolayı da tabi etrafı turuncu görüyoruz. Halloween sanki akşamıymış gibi gözüküyor. Operatörümüz suya doğru yuvarlanmış. Tamam. Geri kalan iki tanemiz de orada zaten, hızlı bir şekilde gidelim. Ya bilmiyorum, ilk defa böyle bir şeye denk geldim arkadaşlar. Geçen Cadılar Bayramı'nda hiç bu kadar etkinliklere takmamıştım. Ki ben de zaten evde sürekli canım sıkılıyor. Video çeksem ne diye çeksem diye düşündüğümden dolayı artık böyle yeni şeyler yapıyorum sürekli. Kendi uğraşıyorum en azından G T A hakkında da. O yüzden dolayı iyi oldu yani. Bir şeye kilitlendi. Bir dakika. Neye kilitleniyor? Orada bir şey var. Ama aynen oraya kilitleniyor. Buna kilitleniyor. Bu adama niye kilitleniyor durduk yere roketim?
I ain't no silly boy.
Adama durduk yere kilitlendik ya. Bu adama da o adama da ikisine de durduk yere kilitlendik. Şurada bal kabağımız var. Bal kabağımızı da hemen alalım. Ne olur ölmeyeyim ya. Ex ölk. <laughs> Yine o bir çan sesi, zil sesi gibi bir zil sesi var. Ona doğru gidiyorum. Kanlı bir kürek. Adam bununla öldür... Gerçekten bununla mı öldürmüşler adamı? Adam orada ölmüş. Ama kazmışlar. O da var. Oraya mağara açılmış bildiğiniz hani. Motorumuza binelim. Mağara, ufak bir mağara açılmış oraya. Yani bilmiyorum. Adamı öldürüp biz belki ipuçların tersten başladık var ya, ilk ikisine geçip belki sonra oraya geçecektik. Sürekli şu mavi nokta yanıyor. Oraya da bir gideceğim bu arada. İlk baş bu gizemi çözelim. Evet, bir tekli bir silahımız mevcutmuş. Lover gibi. Ve hazineyi bulduk abi. Ve hazine bulundu olarak gözüktü. Mavi nokta kayboldu. Ona da bir bakalım diyecektim ama kayboldu yani. Oyunun başından beri var ya. Kaç saattir G T A'dayım. En başından ama anasının gözüymüş gibi duruyor. Bir hazine var. No yedi mi? No yedi galiba. Ve abi bu silah mı gerçekten mi? Ben bu silahı biliyorum da biz neden görünmez olduk? Abi Double Attraction Revolver. Abi bu silah oyunda nadir bulunan bir revolver'lardan biri ve çok iyi ya. Bak bunu hazine olarak veriyor muydu bilmiyorum ama demek ki hazine görevlerinde oyunun en nadir silahlarından biri olanı alabiliyoruz. Abi bunu almak çok zor normalde. Baksana ya. elli headshot atarsan bir dakika. G T A beşte para ödülü ve Red Dead Redemption ikide tabancanın özel bir versiyonu açılır diyor. Abi N P C'lerde mi H S atacağız yoksa R D R inik değil bilgisayarıma. En son format attıktan sonra daha yüklemedim. Yükleyecektim. Hala yüklemedim. Bayağı oldu hatta, belki iki üç ay oldu. N P C'lere mi H S atacağız yoksa ee, şeye mi? Normal oyunculara mı? elli tane oyun normal oyuncuysa olabilir aslında. Arkadaşlar da toparlarız bizim ekibi. Tak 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 hallederiz. Vay be. Double Attraction Revolver'da elli tane H S atmak lazım. bir, iki, üç, dört, sekizden devam edeceğiz. otuz dokuz, kırk, kırk bir. Aa, oldu oldu oldu. Arkadaşlar iki yüz elli bin dolar gibi bir para geldi. kırk elli oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Olmadı diye biliyorum ama olmuş herhalde. Bir aralar saymayı bıraktım çünkü. Sadece oradan devam ettim. Belki yarısını yapmışızdır. O da olabilir. Neyse. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum bu arada. Bir miktar para geldi ama yirmi, iki yüz elli bin geldi herhalde değil mi? iki yüz elli bin geldi. Baş bir yere yatıralım, sonra E S vururuz. Buna E S atmadık. Valla kırk altı. kırk altı. Valla chat bitti herhalde. Chat diyorum. Gençler bitti herhalde ya. Valla videomuzun da sonuna gelelim. Böyle çok güzel bir silah verdi. Oyunun en iyi silahlarından, hatta bildiğim kadarıyla nadir silahlarından bir tanesi bu. O yüzden dolayı güzel oldu yani ya. Vallahi tahmin etmiyordum bu kadar şey olacağını. Ee, nasıl diyeyim ben size? Bu silahın çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Ben bir miktar para verir falan filan diyordum ama güzel iki yüz elli bin dolar paramızı da aldık. Aynı zamanda R D R'de de bir, e, güzel bir silahın versiyonu açıldığını söyledi.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Ve, e, arkadaşlar istiyorsanız R D R'yi bende var ama ben bayağı ilerledim R D R'yi hikaye modunu ya.
I'll bring it to you.
O yüzden hiç şey yapasım yok, sıfırdan başlayasım yok. Yayın, yayın, yayınlar açıp R D R oynayabiliriz yayınlarda aslında olabilir. Ufaktan videomuzun sonuna gelelim. Bu videoda şu Double Action Revolver'ı aldık. Güzel yani, ben bu silahı biliyorum. Bildiğimden dolayı o kadar çok sevindim. Bayağı çok güzel bir silah. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Biraz farklılık olsun dedim. O yüzden dolayı böyle bir değişik bir içerik katma gereksinimi duydum. Normalde ben bunların çoğunu video dışında yapıp geçiyorum ama nedense bir bunu videoda yapasım geldi. Hazır Cadılar Bayramı etkinlikleri de varken. Daha fazla G T A beş online videosunun gelmesini istiyorsanız ve aynı şekilde böyle etkinlikler yaptığımız zaman haberdar olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ee, ya da aşağı <laughs> tarafta abla ezmezsin geç.
Aşağı tarafa eğer unutmazsam tüm linklerimi bırakıyorum. Tüm linklerimden Steam grubum var. Steam grubumuza da gelebilirsiniz. En azından playlist falan oynarken oradan da haber verebilirim. Böyle daha fazla G T A beş Online içindeki etkinliklerin videosunun gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.